Manavgat yangınını çıkardıkları iddia edilen üç şüpheliye linç girişimi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde ormanlık alanda başlayarak şehir merkezine sıçrayan ve üç kişinin hayatını kaybettiği yangınla ilgili yakalanan üç şüpheli, bölge halkı tarafından linç edilmeye çalışıldı. Antalya'nın Manavgat ilçesinde şehir merkezine sıçrayan ve bazı mahalleleri küle döndüren yangını çıkardıkları iddia edilen kişiler, bölge halkı tarafından linç edilmeye çalışıldı. Antalya'nın Manavgat ilçesinde dün başlayan yangın ekiplerin havadan ve karadan müdahalesine rağmen hala söndürülemedi. Yangında üç kişi hayatını kaybetti. Yerleşim yerlerine sıçrayan yangında üç kişi yaşamını yitirirken çok sayıda insan mağdur oldu. Ekipler yangını söndürmek için yoğun çaba harcarken, vatandaşlar bölgeden tahliye edildi. Jandarma ekipleri üç şüpheliyi yakaladı. Söndürme çalışmaları devam ederken, yangını çıkardığı iddia edilen kişiler jandarma tarafından yakalandı. Yangını çıkardığı iddia edilen kişilerin yakalandığını öğrenen bölge sakinleri olay yerine koştu. Bölge halkı linç etmeye kalkıştı. Halk, jandarmanın yakaladığı şahısları linç etmeye kalktı. Yaşanan o anlar kameralara yansırken, jandarma ekipleri vatandaşları güçlükle sakinleştirdi.